Herkese merhaba sevgili dostlarım. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber yol almak, ilerlemek benim için gerçekten çok güzel bir şey. Hepinizi çok seviyorum. Beni sevmeyen de var, bunu biliyorum. Hiç önemli değil. Herkesin canı sağ olsun. Herkes aynı düşünmek zorunda değil. Evet, aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Hemen başlayalım sevgili dostlar. Ops, bakalım empati kağıdımız çıktı. Şimdi aklımdaki kişiye karşı yüksekten bakmayacağız. Onu küçümsemeyeceğiz. Bu eşimiz de olabilir. Onun yapıp da başarısız olmuş olduğu bir durumu sürekli onun başına kalkmayacağız anlamında sevgili dostlar. Tüm her şeyi çok sevelim ve karşımızdakini anlamaya çalışalım. Onun acısını anlamaya çalışalım. Direkt kendi fikrimiz, kendi doğrularımız, bunu empoze etmeye çalışmayalım. Çünkü herkes aynı düşünmek zorunda değil. Evet, hemen şunu ayırdım buraya. Devam ediyoruz. Bakalım aklımdaki kişi sizinle ilgili her şeyden önce ne düşünüyor? Evet, geçmişte bir yalan, bir aldatma da olmuş olabilir sevgili dostlar. Çünkü yalan, dolandırılma, yani bu tarz olayları temsil ediyor kağıdımız. Bundan dolayıdır ki aklımdaki kişi de zaten birçok konuda kararsız. Burnu sürtmüş biraz. Hatta kendisi de dolandırılmış, onu söyleyeyim. Yani elinden fazladan para çıkmış olabilir. Veya aldatılmış, o da aldatılmış olabilir. Ve sizi de merak ediyor. Aslında bir nevi bu aklımdaki kişinin bana dönüp dönmeyeceği gibi bir açılım söz konusu olmuş. Çünkü hayatınızda iki kişi varlığını gösteriyor. Birinin geçmişi, diğerinin de geleceği söz konusu. Şimdi geçmişteki kişiyi daha çok tutmuşsunuz. Birbirinize bakıyorsunuz. Birbirinizi merak ediyorsunuz. Aynı şeyleri birbirinize yapmışsınız. Sanki şöyle gösteriyor sevgili dostlar. Her ikiniz de farklı kişilerle evlendiniz. Fakat yapamadınız. Tekrardan birbirinize döndünüz. Bu tarz bir açılım olmuş. Bunun için şu an sizi aldatmış olduğunu düşündüğünüz kişi, aklımdaki kişi size yönelmeye başlamış. Bunu söyleyeyim. Bir kişinin de duyguları boşalmış. O da kendi alemine gidiyor. Yani hayatlarımızdan birileri çıkıyor, birileri giriyor. Ama burada aklımdaki kişi geçmişten gelen bir kişi olarak gösteriyor veya geçmişte yoğun boyutta bir hatası olmuş olan bir kişi.
Ve siz onun için çok mücadele vermişsiniz. Ama o da gerçekten olaylara çok farklı bakıyor. Dünyaya inanılmaz boyutta farklı bakıyor. Sanki bulutların üstünde de piyon taşlarıyla oynarmış gibi. Siz de bunu istemiyorsunuz. Siz hayal aleminde yaşamak istemiyorsunuz. Gerçeklerle hareket etmek istiyorsunuz. Bu gerçeklere de duygularınız ket vuruyor. Nasıl yapacağız bunu? Temkinli ilerleyeceğiz demek ki. Duygularımız bizi bazen yanıltır. Ki şu dönemde 6. hissiyatınızda çok fazlasıyla artma söz konusu olmuş. Lütfen bunu değerlendirin. Rüyalarınızda biraz karışıklık olmuş. Şimdi burada affetmeniz gereken bir aklımdaki kişi söz konusu sevgili dostlar. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor. Burada olayları verdi ama sizinle ilgili neler düşünüyor? Dengeyi kuramıyorsunuz bir türlü. Yani ruhsal denge, aranızdaki iletişim dengesi, bunları kuramıyorsunuz ama olumlu olarak düşünüyor. Yani gelecekle ilgili bir takım planlar var. Kendi hatalarını affettirmek var. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Böyle hayalperest, ayağı yere basmayan bir insanla beraberseniz siz kendi hayatınızı öncelikle garanti altına alıp ona göre hareket etmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Aklımdaki kişi için bu tarz olaylar sorun değil. Evet, başka bir tarafta mutsuz olmuş. Tekrardan sizin yanınıza gelmiş. Bu şekilde kabul ediyorsanız da edin. Bu böyle. Hayata farklı açıdan bakıyor. İşte insan dünyaya bir kez gelir. Ben böyle yaşayacağım. Bunun önemi yok. Boş ver, biz böyle yapalım. Hani bu tarz düşünen bir kişi. Ama siz de onun zıttısınız. Onun için diyorum önlemli bir şekilde ilerleyin lütfen. Çünkü duygularınıza ket vuramıyorsunuz. Mantığınız olmayacak olmuş olduğunu söylüyor. Ama aynı zamanda mantığınız diyor ki ben ciddi düşünen, ben hayata ayakları sağlam basan bir kişiyi de gördüm. Zaten bunun için tekrardan dönüyorsunuz. Tamamlanmamış olan bir ilişkiyi tamamlayacaksınız. Yarım kalmıştı. Bunu tamamlayacaksınız ve burada denemekte herhangi bir sıkıntı görmüyoruz. Sadece geçmişte yaşanılanları lütfen başına kakmayalım. Bu çok önemli sevgili dostlar. Eğer başına kakarsak mutluluk olur mu? Olmaz. Hemen böyle kin tutmayı bırakıyoruz. Aklımdaki kişi de bunu söylüyor zaten. Kin tutmayı bırak. Ben eski seni seviyorum. Sen de hemen derin nefes al. Geçmişle ilgili hesap ve kitaplarını kapat. Orada takılı kalmışsın. Çünkü eğer diyorsun ben yanlış yaptıysam senin yüzünden yanlış yaptım.
Ben senin yüzünden bu olayları yaşadım veya sevmediğim bir kişiyle bazı şeyler yaşadım. Hayat devam ediyor. Özüne dön ve o içindeki küçücük çocuğa sarıl. Ondan ne kadar masum olduğunu hatırla. Çünkü masumiyetin gitmedi. Sen hala iyi bir insansın. Kabulleniş. Geçmişi kapat. Kendinle ilgili de geçmişi kapat, olur mu? Sevgili dostum, bu çok önemli. Eğer geçmişi kapatıp ileri adım atamazsak zaten ilişkimizde sürekli sorun ve sıkıntı olacaktır. Anın tadını çıkartalım, olur mu? Ve aklımdaki kişi sizinle ilgili harekete geçecek. İç sesine güven, kendini sevgiyle ifade et. Senin için daha öncesinde zaten adımlar atmak istemiş ama atamamış. Onun için bu ara noktaları hala yaşayacaksınız. Eğer yaşamayanlar varsa, uyumlanıp da yaşamayanlar varsa bu nokta yaşanacak sevgili dostlar. Yani nedir? Herkes başkalarıyla beraberlikler yaşamış ama tekrardan dönüşler, bir araya gelişler var. Çünkü ruh ikizi olmuş olduğunuzu da fark ediyorsunuz. Ama dediğim gibi aklımdaki kişinin düşünce tarzı biraz farklı. Sağlam yere basmak istiyorsanız iş sizde bitiyor biliyorsunuz ki. Bakalım siz, evet, yani içinizde aydınlanmanız gereken durumlar var aklımdaki kişiyle ilgili. Kızgınlığınız var. Başka insanlar yüzünden yaşamış olduğunuz sıkıntılar var. Hepsine kızıyorsun. Yani geçmişi düşünüyorsun, geçmişi tarıyorsun. En büyük sıkıntımız burada bu. Sadece geçmişte yapılanları unutma ama takılı da kalma. Normalen kimseye güvenmememiz gerekiyor ya. Bu devirde güven diye bir şey mi kaldı? En yakın arkadaşım dersin, hoşlandığım adam dersin. Tak en yakın arkadaşını yeri gelir koynunda bulursun onun. Yaşanmadı mı bunlar? Yaşandı. Onun için kendini toparla. Geçmişteki yaşanmışlıkları bir kenara bırak. Aklımdaki kişi de diyor zaten. Yani hayal gücünü kullan, cevabı göreceksin. Cevap seni seviyor olmam. Cevap ikimizin gerçekten birbirine ihtiyacı olduğunu görmek. Burada kendi seçimini kendin yap diyor. Hangi yöne gidecek olduğunda hala kararsızlıklar yaşıyorsun ama bir taraftan da seviyorsun. Mantık mı, duygusallık mı? Birazcık duygularına bırak. Çünkü mantığı kullanmışsın, hataya düşmüşsün sevgili dostum.
İstersen birazcık da sen de mutlu ol. Ama dediğim gibi kişiliğini verdim burada. Sağlam adımlarla ilerle. Seviyorum diyorsan evet ama herhangi bir şeyini kaptırmadan devam et. Olur mu? Çünkü bir mal gittiği zaman tekrar geri dönüşü olmuyor ve şu an aklımdaki kişide de bu potansiyel var. Farklı bakıyor hayata. Her ikinizin bakış açısı çok farklı. Ama sevgi var mı? Var. Beraberken mutlu musunuz? Mutlusunuz. Sadece biraz özgür bulutlarda. Bunun için diyorum temkinli olun. Paranızı da pulunuzu da kaptırmayın. İşinizi sakın ola ki bırakmayın eğer çalışıyorsanız da.